Hepinize selam dostlarım, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte dostlarım Robux kazanmak gerçek mi ve ben nasıl Robux kazanıyorum, bununla ilgili sizle konuşacağız dostlarım. Videoya geçmeden önce her videoda hatırlattığım gibi kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp videoya like atıp bir de güzel bir yorum atarsanız sevinirim dostlarım. Şimdi videoya geçelim. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi şu an benim kendi yaptığım Robux veren oyunumdayım. Ve bu oyunu bitirdiğiniz an dostlarım bedava bir şekilde 15 Robux alıyorsunuz. Şimdi bakın dostlarım, normal bir parkur, bu parkuru bitirdiğiniz zaman bakın dostlarım buraların hepsini yapıyorsunuz. Belki zorlanan olabilir ama bence kolay bir parkur. Dostlarım buraya kadar geldiğinizde bu checkpoint'i alıyorsunuz. Ondan sonra dostlarım buradan bir kapak fotoğrafı, yani buradan bir fotoğraf çekiyorsunuz dostlarım. Ve dostlarım gördüğünüz gibi Discord sunucuma giriyorsunuz. Hepsinin oyunun ve Discord sunucumun linkini açıklamaya koyacağım. Bakın dostlarım, Robux kanıt diye bir odamız var. Buraya dostlarım bitirdiğinize dair oyunun kanıtını atıyorsunuz, fotoğrafınızı ve buraya Roblox adınızı yazıyorsunuz. Ve ben dostlarım bu mesajınızı gördüğüm an direkt Robux'unuzu atıyorum dostlarım. Evet dostlarım, şu anda ikinci taktikteyiz. Evet dostlarım, bu taktikte Discord üzerinden. Evet dostlarım, şimdi ben bir etkinlik yaptım dostlarım. Ve burada dostlarım bakın buraya arkadaşlarınızı davet edip Robux kazanabilirsiniz. Mesela bir kişi davet ederseniz 1 Robux, 10 kişi davet ederseniz 10 Robux, 100 kişi davet ederseniz 100 Robux, yani bize sıkıntı yok, veririm. Ve buradan kimleri davet ettiğinizi de görebiliyorsunuz. Bu şekilde dostlarım bayağı bir Robux kasan var. Buradan kazanabilirsiniz ve burada Robux kazan odamız var. Burada yine şartları gösteriyorum. Evet dostlarım, şu anki taktiğimiz ise gerçekten çok basit bir taktik dostlarım ve bu videoda da geçerli. Mesela dostlarım şu an bu benim yeni videom diye farz edin. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi şu anki izlediğiniz video like atıp, bakın like atıyorsunuz tamam mı? Sonra yorumlara güzel bir yorum yazıyorsunuz. Örnek. Böyle bir örnek yazıyorsunuz dostlarım ve yorum yap butonuna tıklıyorsunuz. Ve dostlarım her videoda dostlarım 20-30 kişiye ben buradan Robux atıyorum artık. O yüzden bunu kesinlikle yapmayı unutmayın. Bir de öne çıksın diye beğenin dostlarım. Yani bu taktikten gerçekten çok feci bir şekilde Robux kazanabilirsiniz. Evet dostlarım, videomuz bu kadardı. Videoyu çok fazla uzatmak istemedim çünkü size kısa bilgi verip Robux kazanmanızı istedim. Bütün bu oyunların ve Discord sunucumun linki açıklama kısmında var. Oradan gelip ulaşabilirsiniz. Daha çok böyle sizler için böyle videolar çekmemi istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.